Savaş gelmiyor mu kızım?
Erken çıktı bu sabah.
Evladım. Kimseye görünmeden gidip geliyor.
Üzüntüsünü belli etmek istemiyor abla. Hiç iyi değil hali.
Öyle öyle.
Ben çıktım. Hoşça kalın.
Nereye oğlum? Bir şey yemeden gidilir mi?
Yemeyeceğim. İstemiyor canım.
Haldun olmaz öyle şey.
İstemiyorum dedim ya baba.
Ee, her şey keyifli olur tabii.
Fidan tamam. Yeter artık.
Niye baba? Kötü bir şey mi dedi annem?
Haldun niye böyle yapıyorsun? Ne bu surat bana? Ne yaptım ben sana oğlum?
Bana değil anneme yapıyorsun baba.
Anlamadım.
Baba yapma, ne olur yapma. Çocuk değilim ben, tamam mı? Her şeyi biliyorum. Annemi üzme artık.
Neyi biliyorsun ulan?